Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık bir aylık bir ara sonrasında bugün on bir Nisan Cuma günü gündüz koşulacak olan Bursa programının altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Az önce de belirttiğim gibi yaklaşık bir aylık, bir buçuk aylık bir uzun bir ara sonrasında bugün tekrardan bir YouTube videosunda sizlerle beraberim. Bunun mutluluğunu da yaşıyorum açıkçası. Çok fazla da özlemiştim YouTube'da video paylaşmayı ve tahmin vermeyi. Bugün de güzel bir bültenle beraber tekrardan aranıza gelmeye karar verdim. Yaşadığım belli başlı problemler, yaşadığım sakatlıklar ve tabii ki kişisel ve ailevi problemler de olunca uzun bir süredir tahmin vermemiştim. Bugün tekrardan sizlerle birlikte olup tahminleri verip gün sonunda da güzel bir sonuç almaya çalışacağımız bir Bursa programı olacak. Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki elbette ki bu süre içerisinde biraz abone kaybettik. Yani yaklaşık olarak bir kırk elli kişi kadar bir sayıyı maalesef ki kaybetmişiz. Önemli değil, bu videodan sonra tekrardan toparlayabileceğimizi, tekrardan eski kitlemize ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bugün güzel bir Bursa programı var. Bursa programı tahminleriyle sizlerle olacağım. İlerleyen saatlerde koşulacak olan programda ise tahminlerimi e, muhtemelen yarın için paylaşmayacağım ama hafta sonundan itibaren de günde iki programa da tahmin vermeye özen göstereceğim. Özellikle bir programı gündüz e, gece vakitlerinde paylaşırken bir programı da muhtemelen sabah saatlerine doğru sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, İnşallah tekrardan beraber güzel sonuçlar elde edebileceğimiz, güzel, başarılı günler geçirebileceğimiz bültenler bizleri bekliyor olacaktır diye umuyorum. Sözü çok fazla uzatmayacağım çünkü bugün e, malum bir aylık bir ara sonrasında gelmişken çok fazla da uzun tutup e, videoda sizi de sıkmak istemiyorum. E, bu sebeple kısa bir video olacak. Her zaman dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. Beğenmek ve abone olmak tamamen ücretsiz. Özellikle de bu videoya bol bol yorum yaparak daha fazla kişinin karşısına çıkmasını sağlayabilir ve bu yolda da bize desteklerinizi sunabilirsiniz diyorum. Şimdiden destekleyen, yorum yapan, beğenen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek Bursa programı yorumlarına başlıyorum. Günün üçüncü koşusunda Yamak bir sınıfındaki aprantilerin at bineceği şartlı üç e, dişilere mahsus bir koşuda dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz mesafeli kum pistteki yarışında yedili plasenin başlangıcı olacak. Özellikle bu koşuda bahsetmem gereken iki isim var. Bunlardan bir tanesi üç numaralı Belkısana. Şimdi bu at katılmış olduğu son koşularında genel anlamda gerek kısa gerekse uzun mesafelerde sürekli olarak il değiştirip koşan bir isimdi ki özellikle son dört yarışına baktığımız zaman İzmir, Kocaeli, İstanbul ve Bursa gibi dört tane farklı pistte koşmuş ve bu yarışlarında da başarılı sonuçlar elde etmişti. Bugün tekrardan Ee, yaklaşık olarak vermiş olduğu bir kırk iki günlük ara sonrasında geliyorken çok da güzel hazırlıkları bulunuyor. İyi bir yer tutması durumunda ben üç numaralı Belkızana'nın yavaş gidecek olan bu yarışta sonlardaki ataklarıyla kazanmasını bekliyorum. Net favorim. Yanına tek bir tane rakip önereceğim. O da ilerleyen yaşına rağmen özellikle kum pistteki başarılı sonuçlarıyla dikkat çeken bir numaralı Havzalı olacak. üç numaralı Belkızan'a net favorim. bir numaralı Havzalı tek rakibi diyerek üç ve bir iki atla burayı geçiyorum. Dileyenler tuttuğu isimleri ekleyebilirler. Geldik Altılı Ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusunda saatler on beş otuzu gösterdiğinde handikap on altı mücadelede dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz mesafeli kum pistteki yarışıyla Bursa'da Altılı Ganyan heyecanına start veriyor olacağız. Özellikle baktığımız zaman süratli gitmesi muhtemel bir yarış bizleri bekliyor olacak. Ee, başta Pamukkale olmak üzere son koşularında özellikle ön tarafa gitmeyi seven isimler bulunuyor. Bunlar Mega Power, Last Weeper, Bolt Riser, ee, zaman zaman da belki bunlara God of War da katılabilir. Yani ön tarafta gidebilecek ve tempo oluşturabilecek isimler mevcut. Ben bu yarışın tempolarının yüksek gideceğine inandığım için özellikle de geriden gelebilecek iki ismi biraz daha rakiplerine göre ön plana almak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bomboş kilosuyla bu koşuya katılan dokuz numaralı Rüzgar Celal. Rüzgar Celal'e baktığımız zaman katılmış olduğu özellikle son iki üç koşusunda da bu at genel anlamda başarılı sonuçlar elde etmiş ve sürekli olarak tempolardan da biraz etkilenmiş bir isimdi. Bugün baktığımız zaman koşu tempoları çok yüksek gidecekken ve mesafe de çok lehine olmuşken ben dokuz numaralı Rüzgar Celal'in bomboş kilosuyla beraber kuvvetli ataklarıyla gelip koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim net favorim, en ciddi rakibinin de eküri avantajıyla bu koşuya gelen bir numaralı El Robar olduğuna inanıyorum. Özellikle rakiplerine göre her ne kadar ağır kilosu bulunsa da bugün süratli gitmeye aday bu koşuda sonlardaki ataklarıyla beraber koşuyu kazanacağını düşünüyorum. dokuz ve bir benim için olmazsa olmaz öncelikli iki isim. Dileyen, kupon ufaltmak isteyen ve risk almak isteyenler bu ikiliyle geçebilir. Ama çok daha geniş oynuyorsak altı numaralı Bolt Racer, iki numaralı God of War ve on numaralı Beyond the Epoch, Epoch diyerek bu koşuyu toplam beş isimle geçebiliriz. Sıralamam dokuz ve bir çok önde, altı, iki ve on çok daha geniş oynayanlar için tercih edilebilecek isimlerdir diyerek toplam beş isimle günün ilk ayağını geçiyorum. Burada ekranı bir tık küçültmem gerekiyor. Evet.
Şimdi günün beşinci koşusu Altılı Ganyan programının ikinci ayağına geldiğimizde Maiden mücadelede üç yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğiz. Özellikle bu Maiden koşu bana biraz zorlu geldi diyebilirim. Çünkü genel anlamda performans itibariyle birbirine çok uçurum sağlayan isimler yok. Yani genel anlamda birbirlerine yakın sonuçlar elde ediyorlar. Burada benim favorim iki numaralı Freedom Dancer olacak. Şimdi katılmış olduğu tek yarışında bu at beşincilik elde ederken o gün Ra-, e, Ravira'nın kazandığı koşunun beşincisiydi ki e, pek fazla beklenileni verememişti. Ancak bu at o yarışından sonra özellikle bu koşuya gelirken yapmış olduğu çalışmalarında çok çok beğendiğimi söyleyebilirim. Genel anlamda da bu tarz mesafelerde iyi koşabilecek bir isim. E, baktığımız zaman da ön tarafta gidebilecek olan bir Samurai Jack varken, e, ve buna da, e, yakın katılabilecek olan zaman zaman belki bir numaralı Bakiyan olsun, Aylin'in kızı olsun ön tarafa gidebilecekken ben tempoların yarışın başlarında her ne kadar yavaş gidecek olsa da düzlük dönülmeden süratleneceğini düşünüyorum. Böylesi bir gidişatta da iki numaralı Freedom Dancer'ın, e, bu kez değişen binicisi idaresinde etkili ataklarıyla kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Benim net şekilde favorim ama zor bir koşu. Özellikle sırasıyla sekiz numaralı Winnie Winnie diyeceğim ki bu ata mutlaka kalabalık geçiyorsak dikkat edelim. Yarış hayatının ilk startında İstanbul'da koşarken bu at, e, sentetik pistte ciddi beklentiler vardı. Yani birinci ayda koşarken o gün, e, favori olarak koştuğu bir yarış vardı ki genel anlamda beklenti çok yüksekti. Ama o yarışında beklenileni veremedi. Daha sonrasında katılmış olduğu yarışında yine İstanbul'da, e, kötü bir performans sergiledi. Yani yarış içerisinde pek bir varlık gösteremedi. Bugün takılarından kurtulmuş ve dil ba-, e, bugün kapalı gözlük, kulaklık ve dil bağı takısıyla katılacağı bu mücadelede özellikle son çalışmaları da çok çok iyi görünüyorken eğer ki binicisi iyi şekilde idare edebilirse ilk kez geldiği kum pistte ben çok daha iyi yarış koşacağına inanıyorum. sekiz numaralı Winnie Winnie'ye mutlaka dikkat edin derim. Daha sonrasında beş numaralı Quantum Quake, bir numaralı Bakihan, dokuz numaralı Nur Özge, yedi numaralı Simir Batu ve altı numaralı Samurai Jack diyerek toplam bu koşuyu da yedi isimle geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamam iki, sekiz, beş, bir, dokuz, yedi ve altı şeklinde diyerek yedi isimle günün ikinci ayağını geçiyorum. Günün üçüncü koşusuna gel, yani altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının şartlı dört mücadelesinde program genelinde bu koşuda risk almaya karar verdim. Genel anlamda Del Carmen, Red Candy, e, Duchess Miller gibi isimlerin startla beraber öne gideceğine inandığım bu koşuda iyi bir yer tutması durumunda, e, özellikle bugünkü rakiplerine göre de çok daha iyi bir isim olduğuna inandığım dört numaralı God of Love'ın ben çok uygun grupta kazanmasını bekliyorum. dört numaralı God of Love'ı bugün, e, Bursa programında sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Bu koşuyu çok fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi bankom varken, e, risk almaya da karar verdiğim ve yalnız başına bırakacağım koşu bu koşu olacak. dört numaralı God of War benim Bursa programında bankom.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde özellikle iki ismi biraz daha ön plana almak istediğim yarışlardan bir tanesi burası. Özellikle de baktığımız zaman e, öncelik elbette ki beş numaralı Altıntepe'de olacak. Altıntepe katılmış olduğu son yarışlarında e, biraz daha e, kendisine göre, yani bugünkü rakiplerine oranla biraz daha güçlü rakiplerle mücadele etmiş. Özellikle de yaşamış olduğu belli başlı problemler vardı. Yani son koşusunda ikincilik elde ederken Bursa pistinde dört beş boy kadar startta oyalanmış ve o gün kazanabileceği yarıştan start problemi de yaşadığı için, biraz da binicisi çok güvendiği için ikinci olarak ayrılmıştı ki bu yarışında iki ay ara sonrasında yapmıştı. Bu at genel anlamda zaten bu tarz grupları geçebilecek güçte, bugün de iyi çalışmayla geliyorken beş numaralı Altıntepe net şekilde favori olmayı hak eden bir isim diyebilirim. En ciddi rakibi ise üç numaralı Afşar. Son kazandığı koşuda çok ciddi bir sürprize imza atmıştı ama o gün çok geri planda kalabileceğini düşünmediğim atlardan bir tanesiydi ki on altı lira ganyan gibi bir ganyanla kazanmıştı. Bu at genel anlamda Bursa'da da iyi koşuyorken bugün mutlaka devreye girecek isimdir. beş ve üç benim için öncelikli. Kupon ufaltmak isteyenler bu iki atla geçebilirler. Ama çok daha geniş oynuyorsanız bu koşuyu kapatmaya kadar gidebiliriz. Özellikle dört numaralı Hulki önde bomboş kalma ihtimali varken ve en ciddi rakibine göre, yani önde temposunu bozabilecek en ciddi rakibine göre de beş kiloluk bir avantajı varken bunu iyi değerlendirebilirse sonuna kadar direnebilir. Daha sonrasında bir numaralı Halima, altı numaralı Balkıtay ve iki numaralı Sağlamcan diyerek günün bu koşusunu rahat bir şekilde izleyebiliriz. Sıralamam beş ve üç çok önde. E, dileyenler bu iki atla geçebilir. Daha sonrasında dört numaralı Hulki, çok daha geniş oynayanlar bir, altı ve iki diyerek bu koşuyu kapatabiliriz. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde tekrardan hatırlatmak isterim ki yaklaşık bir buçuk aydır tahmin vermiyordum ve muhtemelen etkileşimler düştü. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip bol bol yorum yapıp kanala da abone olarak e, bu tarz paylaşımların devam etmesini sağlayabilirsiniz. Şimdiden destekleyen e, herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün sekizinci koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün sekizinci koşusunda biraz kalabalık tutacağım bu koşuyu ki özellikle dört yaşlı Arap atlarına gerçekten güvenmiyorum. Yani geçtiğimiz yıl bu atlar zaten üç yaşlı Araplarken de aynı cümleleri kuruyordum. Bu sene de benzer şekilde devam ediyorlar diyebilirim. Yani böylesi bir grup bulmuşken de e, yani burada biraz kalabalık tutmaya özen gösterelim. Özellikle de favorim dört numaralı Namlı bir. Bu ata baktığımız zaman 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 böyle ön planda gittiği, yani liderliği aldığı yarışları bulunuyor. Bugün de Saadettin Boyraz gibi tempo uzmanı bir jokey varken ve koşuda da önde gidebilecek bir isim yokken liderliği alması durumunda dört numaralı Namlı birin bu uzun mesafeli yarışta startla beraber liderliği alıp fotoya kadar direndiğini görebiliriz. Benim net şekilde favorim olmasına rağmen sırasıyla yedi numaralı Terzioğlu, iki numaralı Afrika Aslanı, bir numaralı Kıncal, altı numaralı Canasilim, beş numaralı Şanlı Anka ve üç numaralı Baba Çakmak yazarak bu koşuda da toplam yedi isme kadar şans vereceğim. Sıralamam dört, yedi, iki, bir, altı, beş ve üç şeklinde diyerek günün son koşusu yorumlarına geçiyorum. Bölünen maiden mücadelenin ikinci kısmına, günün de son koşusuna geldiğimiz zaman e, burada özellikle şurayı düzeltirsem evet. Burada özellikle bir isim bence rakiplerine göre çok daha farklı bir at. Yani genel anlamda bu koşuda önde gitmeyi seven çok fazla isim bulunuyor. Kim bu isimler? Lucky Breed, Oğuz Başkan, Snow Crusher, Plato Plomo gibi atlar ön tarafa gidip tempo veren ve genel anlamda da liderliği almak isteyen isimler. Böylesi bir gidişatta da özellikle son yarışında biraz daha erken yürüdüğü için kazanabileceği koşudan üçüncülük elde eden ve bugün tekrardan kısa mesafeye geliyorken özellikle yarış hayatında koşmuş olduğu tek kısa mesafeli yarışında da başarılı olduğuna inandığım iki numaralı Invisible Khan'ın ben yarış içerisinde bir problem yaşamazsa bu kez değişen binicisi idaresinde iyi bir yer tutup düzlükteki ataklarıyla rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyorum. Ben iki numaralı Invisible Khan tarafındayım. Alternatif bankom. Çok da güveniyorum. Kuponun son ayağa taşımak isteyenler risk alabilirler. Tek bir rakibi var bence, o da ağır kilosuna rağmen bir numaralı Kenjo. Genel anlamda ağır kiloya alışık atlardan bir tanesi. Genelde altmış bir altmış iki kilo, altmış bir altmış kilolarda koşuyordu ama bugün altmış üç kilo süratli gidecek yarışta mutlaka hatayı affetmeyecektir. iki ve bir benim son koşu için sıralamam. Özellikle iki numaralı Invisible Khan alternatif banko adayım diyebilirim. Ve Bursa yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olup bol bol yorum atarak destek olursanız sevinirim. Ee, Cumartesi günü koşulacak olan programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.